Evet, e, şimdi aslında çok güzel oldu. Yani Sinem Hanım'ın e, sunumunda bize böyle bir e, fintech trendleri, işte nereye gidiyor, yatırımlar vesaire e, anlattı.
Evet.
E, ve aslında tam onun üstüne de şimdi benim size sormak istediğim sorularla çok ilgili bir pas almış oldum o taraftan. E, şimdi öncelikle Token Ödeme Hizmetleri Elektronik Para A Ş diyorsunuz.
Evet.
E, bir de hayatımızda e, yani bu, bunun içinde bol miktar bir token'ın finansal teknolojileri var.
Doğru.
Şimdi burada birincisi e, bu bir Koç Holding şirketi. Bunu bilmeyenler olabilir belki. Yani çoğunluk biliyordur çok büyük olsa. Herkes fintech'le haşır neşir burada. E, ama yine de söylemiş olayım. Şimdi e, o yüzden şunu şöyle bilmeyenlere bir fikir olması adına token, token finansal teknolojilerinin mevcut ürün ve hizmetlerini böyle sizden alabilirsek, hatta böyle arada e, ben severim biraz böyle rakamlar falan da paylaşabilirseniz e, keyifli bir başlangıç yapmış oluruz.
Tabii tabii, memnuniyet. Evet. Ee, dediğiniz gibi Token Finansal Teknolojileri olarak Koç Grubu e, içerisinde kurulmuş bir firmayız. E, çok yeniyiz aslında, genç bir şirketiz. E, Arçelik içerisinden e, bölünerek kurulduk iki bin on sekiz e, yılının Haziran ayında, evet.
Arçelik.
E, ve mevcut iş modelimizde
Arçelik'te staj yapmıştım üniversitedeyken.
<laughs> herkesin yolu bir şekilde geçmiştir diye tahmin ediyorum Arçelik'ten, doğrudur.
Çok alakası bu konu ama aklıma geldi. Evet ya, Arçelik'te stajım vardı benim şeyde, e, Çayırova'da, evet.
Çayırova'da, Çayırova'dadır. Ee, biz iki bin on sekiz yılında bölünerek kurulduk. Mevcut iş modelimiz de aslında iki bin on iki yılında işte Gelir İdaresi Başkanlığı'nın aslında ödeme kaydedici cihazları e, piyasaya sürmesiyle ilgili regülasyonu e, çıkarmasıyla beraber oluştu. E, Beko markalı ödeme kaydedici cihazlarımızın üzerinde e, yirmi banka ve dört yemek kartı e, şirketin uygulamaları koşuyor şu anda. Biz bunu ayrı bir e, şirket içerisinde yönetir hale geldik iki bin on sekiz itibariyle. E, tabii bütün bu işlerin arkasında çok ciddi e, bir e, arka plan da var. E, güvenlik sistemleri açısından az önce e, Sinem'in de aslında bahsettiği gibi siber güvenlik çok ciddi bir e, konu halinde. Biz günde yedi yüz elli dokuz bin e, siber saldırıyı göğüslüyoruz e, sistemimiz üzerinde. Rakamları soracağım dediniz, ben direkt sormadan söyleyeyim. Biz Türkiye üzerinde, evet evet biz de rakamlarımızla gurur duyduğumuz için söylemek isterim.
Evet ya, ben böyle seviyorum rakam olunca, evet.
Ee, biz de Türkiye coğrafyasında yayılmış yedi yüz bin tane Beko markalı e, cihazımızın üzerinde bahsettiğim bankacılık uygulamaları ve yemek kartı uygulamalarını e, yönetiyoruz. E, üç yüz altmış milyar T L'lik bir işlem hacminden e, bahsediyoruz burada. Ee, bunun yanı sıra Token Finansal Teknolojiler çatısı altında tabii farklı projelerimiz de var. Bunlardan biri çok yakın zamanda e, aslında piyasaya e, çıkardığımız, daha yeni yeni duyurmaya başladığımız dijital yemek kartımız Token Flex.
E, bir yandan yine Gelir İdaresi Başkanlığı ile Maliye Bakanlığı ile beraber akaryakıt istasyonları için pompa yazar kasa e, projemizi devam ettiriyoruz. E, dolayısıyla mevcut iş modelimizin yanı sıra aslında çok çeşitli e, diğer projelere de devam ediyoruz. E, buradan token ödemeye müsaade ederseniz geçeyim.
Tabii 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 ki.
E, o da benim bünyesinde olduğum bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde kurduğumuz bir şirketimiz Token Finansal e, Teknolojilerin iştiraki olarak. E, Bunu kurma sebebimiz de aslında fiziki ödeme dünyasında bahsettiğim bu yedi yüz bin cihazla yüzde elliden fazla pazar payına sahibiz. Çok ciddi bir yaygınlığımız var. E, fakat işte bütünleşik e, finansal sistemler biraz daha e, farklı yerleri de e, tep edebilme ihtiyacı, finansal inovasyon derinliği sağlayabilme açısından e, katkı sağlamak amacıyla online hizmetleri de biz bünyemize katmak istedik. Bu amaçla iki bin yirmi yılında şirketimizi kurduk.
Hı hı.
Ben de Arçelik'teki görevimden ayrılarak o tarafa geçmiş oldum böylece. Ee, henüz küçük bir şirketiz. Merkez Bankası'ndan lisansımızı almak üzere bekliyoruz. Ee, bununla da dediğim gibi hem offline'da varız, online'da da olalım ve dolayısıyla müşterilerimiz için uçtan uca kesintisiz, bütünleşik bir finans hizmeti sağlayalım.
Çok
İşletmeleri büyütelim. Zaten mottomuz da bu, işletmeler büyüsün diye mottosuyla e, pazardaki varlığımıza, operasyonlarımıza devam ediyoruz.
çok güzel. Şimdi e, bir önceki sunumdan e, aldığım pasların bir tanesi bu olacak. Şimdi dünyada en önemli yatırım, yatırımlar şu anda e, fintech'te oluyor tabii.
Evet.
Yani şimdi Koç Holding'in de burada aslında ciddi atılımları var.
Hı hı.
E, birazcık oraya bir dönüp aslında onları da öğrenmek istiyorum. Yani özellikle holding tarafında bu yönde e, hedefler ve belki de holdingin yönlendirmesi nasıl, nasıl, neler oluyor orada?
Hı hı. Evet. Aslında Token'ın doğuş hikayesine bakacak olursanız tam bir kurum içi girişimcilik hikayesi.
Evet.
Bu kadar büyük bir sanayi devi, bir holding kuruluşun içerisinde bir fintech'in startup kültürüyle işte ortaya çıkması, biz artık çevik modelle iş yapacağız demesi hakikaten bildiğimiz Koç bünyesi içerisinde daha farklı bir kültür oluşturma çabasının da bir örneği.
Hı hı.
Yatırım açısından da bakacak olursak aslında grubun da vizyonunu ortaya koyuyor. Ee, tabii hepimiz yıllardan beri dijital dönüşüm diye konuşuyoruz. Bu Koç grubunun da çok çok eskiden beri gündeminde olan bir konu. Ama olay sadece tabii mevcut ürünlerimizi, süreçlerimizi dönüştürmek üzerine değil, işte bahsettiğiniz gibi Token gibi e, kendi içinde bir girişimcilik örneğini sergilemek, e, piyasadaki farklı fırsatları kollamak, yurt içinde olsun, yurt dışında olsun.
Hı hı.
E, bunları da takip ediyor. E, bu arada token ödemeden bahsetmişken e, uluslararası bacaktan da bir bahsetmek isterim yatırımda deyince.
Lütfen.
E, Koç grubu zaten yaptığı bütün işlerde genel olarak hep bir uluslararası boyutu da peşinden takip ettirmek ister. E, biz de e, Arçelik bünyesinden gelmiş bir grup olarak zaten genlerimizde bu var. Arçelik'in biliyorsunuz uluslararası yayılımını.
E, biz token ödemeyi kurduktan sonra da Merkez Bankası'na lisans başvurumuzu yaptıktan sonra belli bir bekleme sürecimiz olacağını bildiğimizden bu dönemi nasıl değerlendirebiliriz diye düşündük. Ve doğal olarak yüzümüzü uluslararası tarafa döndük.
Hı hı.
Ee, Koç grubunun iş yaptığı pek çok ülkeyi zaten orada işte gerek e, iştiraklerimizle gerek iş ortaklıklarımızla bir takım e, bilgilerimiz, erişimlerimiz var. Bunları Güney Asya olsun, işte Pakistan, Hindistan, Bangladeş, Güney Afrika, Avrupa ülkeleri, bunların hepsini bir taradık. Ee, daha önce konuşmacılarımızdan birisi de söylemişti, kolay değil buralarda iş yapmak diye. Gerçekten kolay değil. Hani hem regülasyonlar açısından hem de e, orada bir varlık oluşturabilmek ve e, pazar payı kazanabilmek kolay konular değil. E, bütün bu hassasiyetleri göz önünde bulundurarak biz ilk odağımızı Romanya'ya e, çevirdik. Çünkü Romanya Koç grubunun çok kuvvetli olduğu bir ülke.
Değil mi?
E, bizim de orada e, Arçelik iştirakimiz oranın yine beyaz eşya sektöründe pazar lideri. Dolayısıyla hem perakende sektöründe hem de bankacılık sektöründe çok ciddi bağlantıları var. E, artı Romanya'da yaptığınız bir girişim e, e-para lisansı açısından baktığınızda bütün Avrupa Birliği ülkelerinde de e, geçerli. Dolayısıyla biz Türkiye'den sonra hemen Romanya'daki e, yatırımımızı da tetikledik ve burada Koç grubundan tabii çok büyük destek aldık.
Hı.
Yani bu sadece bir sermaye desteği anlamında değil, e, motivasyon ve destek açısından da e, tabii çok kritik e, bu tip beslemelerin geliyor olması. E, dolayısıyla şimdi hem Türkiye'de hem Romanya'da e, iki kulvarda koşmaya devam ediyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Böylece aradaki o yani şey, e, lisans, Türkiye lisans bekleme süreci de bayağı verimli şekilde yönetilmiş oldu anladığım kadarıyla.
E, onu da evet evet. <laughs> Evet.
Şimdi e, Token'ın gelecek dönemde neler bekliyor, ne tür yenilikler olacak, e, oradaki beklentilerinizi almak isterim ama bunu bir de şeyle taçlandıralım. Böyle bu beklentileri alırken fintech ekosistemi açısından da gelecek yıl e, beklentilerinizi paylaşırsanız harika olur.
Tabii, tabii memnuniyetle. E, şimdi token olarak biraz daha mikro düzeyde bakacak olursak mevcut iş modelimizi zaten büyütme ve derinleştirme e, odağıyla devam ediyoruz bankacılık servisleri tarafında, uygulamaları tarafında. E, bahsettiğim dijital yemek kartı projemiz, e, akaryakıt istasyonları için pompa yazar kasa projemiz, bunların hepsi iki bin yirmi iki yılı içerisinde hız kazandırmak istediğimiz projeler. E, token ödeme zaten inşallah lisansımızı alırsak iki bin yirmi iki bizim başlangıç yılımız olacak. E, hem Türkiye için hem de e, Romanya'daki çalışmalarımız için de ayrıca. E, bunun ötesinde aslında e, küresel anlamda e, bayağı bilgi edindik, konuştuk. Ben biraz daha Türkiye özelinde müsaade ederseniz söyleyeyim. Şimdi iki bin yirmi bir yılı aslında özellikle ödeme dünyası açısından regülasyon tarafında çok kritik eşiklerin aşıldığı bir yıl oldu. Ee, işte ödeme kuruluşlarının Merkez Bankası'nın E F T F A S sistemlerine erişiminin erişimine izin verilmesi, İşte bu ayın hemen başında çıkan ödeme kuruluşlarını e, regüle eden altmış dört doksan üç sayılı kanunla ilgili ikincil düzenlemelerin çıkması, hemen peşinden e, dokuz Aralık'ta yanlış hatırlamıyorsam Rekabet Kurumu'nun ödeme sektörüyle ilgili yayınladığı rapor. Bunların hepsinin içerisine baktığımızda, şeyi de unutmayayım, e, dijital bankacılık ve servis modeli bankacılığı ile ilgili taslağın yayınlanması ve bu yılın sonunda da aslında e, bunun devreye alınmak istiyor olması, bunların hepsi çok önemli e, konular. Dolayısıyla Türkiye'de baktığımızda şimdi biraz daha bu regülasyonlar çerçevesinde özellikle ödeme sektörü tarafında e, çok ciddi gelişmeler kaydedeceğimizi düşünüyorum. Bir miktar konsolidasyona götüren bir e, trend de olacağını tahmin ediyorum. Çünkü oldukça fazla sayıda oyuncu var. E, Merkez Bankası'nın şu anda regülatör olarak arzu ettiği finansal derinlik ve inovasyonu sağlayabilmek adına bir araya gelme ihtiyaçları da olacak ve bu regülasyon kapsamındaki bir takım kriterleri de karşılayabilmek adına. E, T R Kare Kod, bununla uyumlanma e, konusunda belli e, son tarihler var. Bunlara uyum sağlamak. E, sonuçta bunların hepsi aslında e, kıymetli bir müşteri deneyimini e, ortaya koyabilmek adına e, çok önemli adımlar olacak. Çünkü e, teknoloji geliştirmek, evet bu konuda Türkiye olarak, yani özellikle finansal teknoloji olarak baktığımızda çok iyiyiz gerçekten.
Hı hı.
Yani yurt dışında, şimdi yurt dışında çok meşhur işte B N P L modelinden bahsediyoruz. Biz yıllardan beri Türkiye'de taksitle yaşayan işte malum e, insanlarız.
Evet.
Dolayısıyla e, bankalarımız çok kuvvetli, finansal kuruluşlarımız çok kuvvetli. E, bütün bu regülasyonlar çerçevesinde rekabetin nasıl şekilleneceği, mevcut yerleşik oyuncular fintechlere yanlarında ne kadar yer açacaklar, işbirlikleriyle olsun, e, belli alanları onlara e, işte belki servis modeli bankacılığı e, kapsamında bırakmak şeklinde olsun. Fintechler kendileri, işte sabah yine bir arkadaşımız söylemişti, rekaberlik bizim çok kullandığımız bir tabir gerçekten. Fintechler kendi aralarında ne tip işbirlikleri yaparak müşteri deneyimini zenginleştirmeye çalışacaklar. Dolayısıyla bütün bu bahsettiğim regülasyonların çıkması ve hayata geçmesiyle beraber rekabetin nasıl şekilleneceği, Rekabet Kurumu'nun yine vurgu yaptığı raporunda verinin sahipliği konusunda hukuki olarak düzenlemelerin nasıl olacağı ve dolayısıyla veri kullanımı ile ilgili e, ne tip adımlar atabileceğimiz, bunların hepsi önümüzdeki dönemi belirleyen konular olacak.
Yoğun bir dönem geliyor. Çok iş var ama heyecanlı.
Çok, çok. Evet, yoğunuz. Evet, kesinlikle.
Çok teşekkürler bu böyle kısa sürede soruları yanıtladınız, bizimle olduğunuz.
Memnuniyetle.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun geldiniz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet, alkışlarınızla.
Teşekkürler. Çok
Görüşürüz, sağ olun.